Evet kızlar, şimdi çıktık dışarı. Zeynep'i oyun atölyesine götürüyoruz. Bakalım 1,5 saat falan orada bir oyun oynayacağız. Sonra neler yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Henüz planlamadık. Şimdi Zeynep'i oyun oynamaya götürüyoruz. Evet, şimdi oyun grubundan çıktık. Bayağı tek başına güzel güzel oynadı. Şimdi eve geçiyoruz. Bayağı kendi başına oynayabildi. Bu 3. defa gidişimiz ve ortama biraz daha ayak uydurdu. Ben de biraz daha rahat ettim. Dünkü videonun düzenlenmesini ve yüklenmesini yaptım. Bayağı bir zamandan tasarruf etmiş oldum. Şimdi eve geçeceğiz. Bu detoks grupları varmış 5 günlük. Diyetisyen eşliğinde yapıyorsun eğitmenle beraber. Ona kaydoldum. Yarın başlıyor. Bakalım, onun için de ekmek aldırdım şimdi eşime. Herkese merhaba. Yeni selam verebildim. Bir türlü bugün kamera karşısına geçemedim. Tempolu başlayınca güne o tempoyla devam ettim. Şimdi ben bu diyetisyen eşliğinde 5 günlük bir programa başladım. Bunun sonra detaylarını anlatırım ama şu an gerçekten çok yorgunum. Dün tartıldığımda 71.5 çıktım arkadaşlar. Büyük ihtimalle yine benim tartıyla ilgili bir <laughs> problemim var. Ama tartıyı baz alacağız. Mecburuz buna. Baz almaya devam edeceğiz. Böyle ayda bir farklı bir tartı yine bir denerim. Orada gerçek bir sonuca ulaşmaya çalışırız inşallah.
Şimdi 5 günlük grupta diyetisyen diyetlerimizi ayrı ayrı herkese yazdı. 5 gün boyunca da pilates eğitmeni bölgesel olarak 5 ayrı egzersiz atacak günlük. Onları yapacağız. Ben zaten normal sporumu yapacağım. Yarın özellikle iyi bir şekilde bugünden iyi bir suyumu falan içerek yarına hazırlığımı yapacağım. Sabah aç karnına tartılacağım. Tartı görüntülerimizi atacağız. En sonunda cumartesi günü tartılıp kilo verip veremediğimize bakacağız. Aslında ben pilates eğitmenini uzun zamandır takip ediyordum ama böyle gruplar yaptığını görmemiştim açıkçası. Bu şekilde gruplarda benim dikkatimi çeken iki tane mesajda direnç kilomu kırdım olmuştu. Yani gerçekten ben mesela şu anda 2-2,5 aydır takıldım gidemiyorum. Takıldım inemiyorum yani. 70'leri görüyorum, tekrar 70'lere, 71'lere çıkıyorum. O yüzden böyle altılı rakımlara gitmeye çalışacağım. Bunun için uğraşıyorum. Eğer ki işte güzel bir sonuç alırsam da diyetisyenle belki bir ay bir devam ederim diye düşündüm. Ya da işte haftalık mı yapıyor ya da işte 2 haftalık mı veriyor onu bilmiyoruz. O şekilde gitmeyi planlıyorum açıkçası. Şu an ilk hedefim bu diyet listesine tam uymak ve ekstra hiçbir şey yememek. Bayrama güzel bir şekilde direnç kilomu kırarak girersem bayramda da yemeyeceğimi <laughs> düşünüyorum açıkçası. Bu şekilde şimdi eşim yemek hazırladı. O hazırlık devam ediyor daha doğrusu. Akşam yemeğinde güzel böyle bir yemek yersem, hafif de beslenirsem bence bu işi yarından itibaren tam anlamıyla çözebileceğimi düşünüyorum. Dün akşam 1 litre su içtim. Bugün susuzluğum yok ama şu an çok yorgun ve halsiz hissediyorum. Saat 5.30. Uyku moduna girdim. Kendimi toparlayamıyorum. Birazcık akşam yemeğine kadar dinleneceğim. Ondan sonra görüşürüz. Evet kızlar. Yemeğimizi yedik. Çorba içmedim. Direkt ana yemekten başladım. Kuzu incikti. İlk defa eşim yaptı ve çok güzel olmuş. İnanılmaz bir şekilde eşim level atladı. Yani yemek konusunda kendini aşarak gidiyor. Çok güzel bir yemekti. Bunu yedim, gayet iyiyim. Şu an patlamak üzereyim hatta ben birazcık suyundan ve ekmekle banarak yedim hatta. Şimdi ödem atıcı çayımı yapacağım.
Yine 500 milim suyumun içerisine şöyle 2 tane kayısı ekledim arkadaşlar. 2 tane yeşil çayım var. Bir tane limonun yarısını kullanacağım. Bir maden suyu, bir çay kaşığı tarçın ya da bir adet çubuk tarçın gerekiyor. Ben de çubuk tarçın yok. Sadece bunları kullanacağım. Yeşil çayımın demlenmesini bekliyorum. Onun haricinde 500 milim su içtim. Sadece sofrada. Şurada da zaten sularımı görüyorsunuz. Bunları da koydum. 1 litre daha buraya koydum ben. Yavaş yavaş her ikisinden böyle dönüşümlü olarak içeceğim sahura kadar. Bugünkü su içmem biraz daha yavaş olacak. Çünkü dün çok hızlı içtim ve bugün çok şiştim. Susamadım ama bu kadar böbrekleri de yormaya gerek yok diye düşünüyorum. O yüzden yavaş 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 gideceğim. Şimdi çayımı da demledim ve buraları toparladım. Bugün sofrayı hızlı topladım ve <laughs> bulaşık makinemi açtım arkadaşlar. Bu grup için çok heyecanlıyım. İnşallah bu 5 günde gerçekten kilo verebilirim. Yani gerçekten direnç kilomu kırarsam çok çok mutlu olacağım ama kıramazsam da kendim yine devam edeceğim sanırım. <laughs> Yani ben biraz daha farklı gidiyorum. Umarım güzel şeyler olur hakkımızda. Öyle. Şimdi çay bekliyorum. Çay içeceğim. Güzel bir çay. Yanında belki bir şeyler atıştırırım. Ama ben yine geçen yaptığım gibi de yapabilirim. Şu an karar vermedim. Çünkü sudan dolayı bir şişlik hissediyorum. Kızlar, çay sonrası bir dilim elma, bir dilim armut, bir tane de muz yedim. Şu an saat 10.30 ve bir kahve içeceğim biraz sonra. Sahurumu da meyvelerle yapmış oldum. Bundan sonra artık yeme hiçbir şekilde olmayacak. Onun haricinde sıvı tüketimine devam edeceğim. Ödem atıcı çayımdan devam ediyorum. Sudan devam ediyorum. Suyumu 1 litreye tamamladım. Ödem atıcı çayımı da yarıladım gibi bir şey oldu. Bu şekilde yavaş yavaş gidiyorum şu anda. Şu an bende durumlar bu. Umarım size durumlar iyidir. Bugün biraz fazla şiş hissediyorum kendimi. Büyük ihtimalle pirinç biraz şişirdi beni. Ve patates vardı yanında. Patates de şişirmiş olabilir. Karbonhidrat da ağır olmuş oldu bana biraz. Bakalım yarın itibaren zaten bildiğiniz üzere detoks programı olacak. Listeye göre gideceğim. O listeden eksiğim varsa onları alacağım. Onun haricinde gayet güzel gideceğim inşallah.
Umarım da kırarım ya. Çok takıldım yani. Şu takıldığım kiloları kırmak istiyorum. Umarım da güzel sonuçlar alırız. Yani defalarca söyledim galiba <laughs> ben bugün videolarda ama buna biraz takıldım galiba. Bu arada dünkü güzellik salonları ile ilgili ben bir video çekmiştim. Videoda yüzüm komple parlamış arkadaşlar. Güneş gelmiş ve bulanık olmuş. İdare edebilecek bir video değildi. 10 dakika konuşmuşum zaten. Onu özet geçeceğim komple. <laughs> O kadar uzun olmasına da gerek yok. Onu belki ayrı sorarsanız ayrı bir video çekeriz onu. Şimdi kolum ağrıyacak yine birazcık ama olsun. 19.000 lira fiyat veren yer EMS Squat diye cihazları olan ameliyatsız yağ aldırma cihazları. Yani yağı parçalayıp 30.000, yarım saatte 30.000 mekik çektiren, kasları çalıştıran, yağı parçalayan cihazlar vardı orada. Haftada 2, bazen 3 gün gidecektim ve yaklaşık 1,5 ay sürecekti. Orada tek emin olamadığım konu, şimdi ben işin içinden geldiğim için görüşmeye alan kadının hiçbir şeyden haberi yok. Ama benimle telefonda konuşan ve işlemleri yapan kız çok iyi biliyor. Ama onun da eksikleri var. <laughs> Eksikleri olunca ben de çok şey yapamadım. Yani şimdi bir kişide eksik varsa işlemlerde de eksiklik olabiliyor. O yüzden ben de şey yapamadım. Yani çok emin olamadım. Bir de zaten sayfalarında falan da öyle çok wow derecede bir öncesi sonrası yok. Zaten gittiğimiz yer AVM, yeni bir AVM. Yani buradan belki 4 aylık bir AVM'dir. Onlar da yeni açılmış yani öyle çok eski bir yer de değil. O yüzden öncesi sonrası da yoktu. İnsan karar da veremiyor bu şekilde olduğu zaman. İkinci gittiğim yer daha büyük bir yerdi. İnanılmaz büyük bir yerdi ama hatta ben çok bekledim orada. Çok beklettiler beni dün. Ve orada da şöyle bir saçmalık var. G5 kavitasyon cihazı ve lenf drenajı haftada bir geleceksin diyor. Yani G5 cihazıyla zaten haftada 2 gün en az yarım saat çalışılması gerekiyor. Lenf drenaj tamam haftada bir girilmesi gerekiyor. Ama kavitasyona da haftada 2 girilmesi gerekiyor. 12 seans veriyor, 2,5 ay diyor ama 2,5 ayı zaten bu süreçler geçiyor. Hani gelemiyorsun, gidemiyorsun, bir şey oluyor yani. Çünkü haftada bir. Bu zaten tamamen saçmalıktı. Fiyat olarak ucuz olabilir ama onu hak etmiyor. Millet 8 seansı şu anda 3500'e G5 veriyor. Kavitasyonla beraber 5000 liraya, 6000 liraya bana reklamlar düşmeye başladı şu anda. Ve hani gerek yok. Ben sadece Zeynep'ten dolayı yakınımı tercih etmeye çalıştım.
Ne oldu anneciğim?
Aç.
Tamam, açık zaten. O yüzden ben karar verememe noktasında o konuda şey oldum ve hani gerek duymadım. Hani daha böyle düzgün bir yere gidip daha iyi bir sonuç alabilirim. Çocuk büyüdükten sonra zaten ben bu dediğim şeyleri daha fazlası daha iyi bir şekilde yaptırabilirim bu arada. Bildiğim daha iyi yerler var. O yüzden ben bu detoks grubuna girdim. Yani benim mantığım şu. Bu kadar para vermek yerine diyetisyende yağ kaybını sağlamaya çalışmak daha mantıklı. En azından bir ay diyetisyene atıyorum 2500 lira verirsin. Ama yağ kaybedersin. İşte 5 kilo veriyorsan 4 kilosunu yağdan kaybettir ki görüntü olarak bir 6-7 kilo vermiş gibi gözüküyorsun ve daha çok zayıflıyorsun bir anda. Zaten o zaman G5 cihazına ya da herhangi bir şeye ihtiyacın olmuyor. Sadece selülit problemin ve sarkma problemin varsa bu tarz bir cihaza girmiş oluyorsun. Bu yani. Mantık bu. O yüzden bu online diyet grubuna girdim. Belki hoca dedim iyiyse sonrasından belki bir ay devam edebilirim dedim. Hani direnç kilomu bir tık kırdığını görebilsem, hani bir 60 yani 69'u görürsem ben bu hocadan bir fiyat alırım. Çok uç noktalarda değilse online'da bir düşünürüm, tartarım. Ona göre kendisiyle çalışmak isterim. Öyle düşündüm yani. Ve bu arada kahvemi yaptım canlarım. Özetle bu. Ben cuma günü 4,5 litre su içtiğim için cumartesi 71,5 çıktım. Bence daha düşüktüm ama bugün tartıldığımda da yine dün az su içmemden ötürü bu sefer de yüksek çıktım. Bunları da biliyorum. Ödem tuttuğumu da biliyorum şu anda. O yüzden su içmeye devam edeceğim. Olabildiğince yavaş içmeye çalışıyorum ki lavaboya sık gideyim. Gece uyanmayayım. Uykum bölünmesin. Uyku daha iyi alabilirsem şu anda yarın tartıldığımda daha iyi bir sonuç çıkacağından da eminim. O yüzden bu şekilde gidiyorum şu anda. <clears throat> Ve bu videoyu da kapatıyorum. Çok uzun olsun istemiyorum. Bugün bir türlü kamera karşısına çok fazla geçemedim çünkü. Umarım sizin diyetleriniz, süreçleriniz daha güzel geçiyordur. Ben takıldım yani. Yeni gelen kişiler hep soruyor kaç kilosunuz. Arkadaşlar ben takıldım. Kilo takıldı şu anda. İnemiyorum yani. Ne yaptıysam inemedim. Umarım bu hafta ineceğiz. Yeni video gelene kadar, yani yarına kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.